Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte terastayım şu anda. Ee, şu anda şeyi bindim. Salıncak var ya, sallanan salıncak. Ne deniyordu unuttum. Onda çok hızlı sallanacağım. Hadi bakalım başlayalım. Şuradan. Şimdi bir dakika <laughs> sallanıyorum. Şu anda salıncakta oturup sal. Bakın <laughs> uçacaktım arkadaşlar. Bak gerçekten uçacaktım. Nereye bak. Ay. Ay Allah, telefon düşecek. Bak gerçekten telefon düşecek. Şimdi bunu birazcık bir dakika şuradan. Oh. Oh, oy Allah Allah. Bakın arkadaşlar. Kırılacak arkadaşlar bu galiba. Evet birazcık duralım. Bence bu kadar hızlı gider. Bir, yani yeter. Yoksa hem salıncak kırılacak, ben hop deyip yere düşeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. Bu kadar yeter. Yorumlar açık olursa yorum yazın. Nasıl kalp atılacağını öğrenirsem atacağım arkadaşlar. Ya da biliyorum, neyse boş verin. Ee, neyse siz sadece like ya da kanalıma abone olun yeter. Bu kadar arkadaşlar. Bye.